Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Delta Servis ile ilgili konuşacağız. Arızalanan telefonumuz Delta Servis'e gitti ve biz bu süreçte neler yaşadık onunla ilgili konuşacağız. Telefonum Mi A2 Lite 32 GB olan telefon. Telefonumun şarj sorunu vardı. Yani şarj soketinde sorun vardı. Şarj aletini taktığımız zaman bir süre şarj almıyordu. Yani elimizde oynattığımız zaman şarj olabiliyordu. Tabi bu da şarj soketinin arızalandığı anlamına geliyordu. Ve bu yüzden garantisi devam ettiği için ilk defa Delta Servis'e telefonumu gönderdim. Telefonum servise 6. ayın 22'sinde ben kargoya teslim ettim. Ertesi gün ellerine ulaştı. Bu süreçte neler oldu en başından itibaren anlatmak istiyorum. Telefonumun arızalandığını fark ettiğim zaman ilk önce Delta Servis'in sitesine girdim. Delta Servis'in sitesinde ne yapmam gerektiğine dair bilgiler almaya çalıştım. Anlaşmalı olduğu kargolar vardı. Yurt içi kargo ve MNG kargonun anlaşma kodları sitelerinde verilmiş. Ben bu kodları alarak ben yurt içi kargo ile gönderdim. Yurt içi kargonun kodunu alarak anlaşma kodunu alarak paketimi hazırlamaya başladım. Telefonumu orijinal kutusunun içerisine yerleştirdim ve içerisinde orijinal şarj aleti, telefonun kendisi ve içerisine adres bilgilerimi, isim bilgilerimi yazdım ve arıza sorununu belirttim. Şarj sorunu diye belirttim ve paketi kapattım. Paketi güzel bir şekilde zaten kendileri de söylüyorlar orijinal kutusunda göndermeye çalışın diye. Çünkü muhafazalı olduğu zaman daha iyi olacak. O kargo sıkıntılarını Delta Servis kabul etmiyor. Yani bunun sorumlusu sizsiniz diyor. Tabi telefonu göndermeden önce telefonun fabrika ayarlarına geri çevirdim. Ondan da bahsedilmiş sitesinde. Fabrika ayarlarına çevirirseniz daha iyi olur. Çünkü tuş kilidi falan olduğunda içerisinde resimleriniz varsa bunların mesuliyetini de kabul etmiyorlar. Çünkü yazılım yükleyerek içerisini temizlemek zorunda kalacaklar. Ben tamamen içerisini temizledim. Dediğim gibi güzelce paketledim. Ben yurt içi kargoyu seçmiştim. Yurt içi kargonun takip kodu ile birlikte paketin hazırlığını yaptıktan sonra yurt içi kargoya gittim ve paketimi teslim ettim. Ben paketi teslim ettikten bir gün sonra bana bir mail geldi. Mailde paketimizi teslim aldıklarını, telefonumu teslim aldıklarını yazıyordu ve güzel bir şey daha vardı. Telefonumun ellerine aldıklarında resmini çekmişler ve resimlerini, fotoğraflarını orada paylaşmışlar. Telefonu bir teknik servis arkadaşımız eline almış. 4-5 tane resmi var. Yan tarafı, sağ tarafı, üstü, altı falan derken bir 4-5 tane resim paylaşmışlar. Yani telefonu teslim aldıklarını söylemişler. Bir not daha söyleyeyim burayı söylemişken.
Bilgilerinizi yazıp karşı tarafa gönderdiğinizde kutunun içerisine yazıp gönderiyorsunuz. Adres, telefon numarası, isim, e-mail adresinizi yazıp gönderiyorsunuz ve siteye girip, kendi sitelerine girip bir üyelik oluşturuyorsunuz. Bu üyelikte telefon numaranız ve mail bilgileriniz uyuşması gerekiyor. Bu şekilde olduğu zaman sistemde otomatik olarak telefon ellerine ulaştığında eşleşme oluşuyor ve siz bilgileri sitesinden kolaylıkla öğrenebiliyorsunuz. Ara ara da mesaj gönderiyorlar size. Telefonunuz şu durumda gönderildi veya geliyor falan diye. Ara ara da mesaj olarak alabiliyorsunuz. O yüzden kutu içerisine yazdığınız, yani servise gönderdiğiniz bilgilerle sitenin içerisine girdiğiniz bilgileri aynı şekilde yazmaya dikkat edin ve bir sıkıntı olmasın. Eşleşme olduğu zaman daha iyi olacaktır. Dediğim gibi servis ilk gün paketi açtığında, telefonumu aldığında bana resimleri paylaştı ve onarım işlemi başlayacak diye bir not yazıldı. Bu yaklaşık 2-3 gün gibi bir zaman geçti. Biraz bekledim. 2-3 günlük bir zaman sonrasında onarım işleminin başladığı site içerisinde yazıyordu. Yalnız bu onarım işlemi başladıktan sonra yaklaşık bir 5 gün falan gene bir bekledim. Bu şekilde kaldı. 5 günün sonrasında sitede ücret için görüşülecek diye bir yazı vardı diye hatırlıyorum. Bana bir telefon geleceği yazıyordu orada. Bekledikten sonra bir gün sonra bana telefon geldi ve telefonda telefonumun arızasının şarj soket arızası ve bunun değiştirilmesi gerektiğini, bunun da ücretli olduğunu söylediler. Ben de telefonumun garantili olduğunu ve bunun niye ücretli olduğunu sorduğumda sıvı teması olduğu söylenildi. Yani şarj yerinde sıvı teması varmış. Şunu da söyleyeyim. Bu telefon yani hani benim kendi kullandığım telefon değildi zaten. Babamın telefonu. Telefonu babam kullanıyordu zaten ve evde, yani masanın üzerinde sürekli sabit bir şekilde kalıyor. Genel olarak yani öyle söyleyeyim, sürekli diyemesek de. Yani ev telefonu gibi. Babam da çok yoğun dışarıya çıkan birisi değil. Sıvıya maruz kalacak bir durumu da yoktu. Hani bilmiyorum, rutubetlenme de buna sayılıyor mu? Yani rutubet oluyor mu? Tabii biz bunu bilemeyiz. Bilmiyorum zaten. Belki ondan dolayı sıvı teması olabilir mi ama ben küçük bir araştırma yaptım. Tamam dedim ilk önce onlara. Yani yapılsın, bu tamir işlemi yapılsın, devam edilsin dedim. Ben de bu sırada araştırma yaptım. Sıvı teması niye oluyor ya da bu servisler niye sıvı teması diye yazıp ücretlendirme dışında bırakıyorlar. Birçok servis sıvı teması diyerek bunun ücretsizse ücretli haline çevirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani kullanıcı hatası diye bir durum vardı önceden. Kullanıcı hatası, her şeyde kullanıcı hatası deyip ücretsiz durumu ücretli duruma çevirebiliyorlardı. Şimdi hani benim kanaatim herhalde bu da böyle oldu. Sıvı teması diyerek benim arızamı gönderdiler. Şunu söyleyeyim, bu sıvı teması olamaz. Olmama sebebini size de söylemiştim en baştan.
Sıvı teması olsa şarj ya olmaz ya olurken hata verir. Ben buraya şarj soketini taktığım zaman kabloyu yukarıya kaldırdığımda şarj oluyor. İçerisi oynuyor. Şarj yuvasını yukarıya doğru kaldırdığım zaman kabloyu şarj oluyor. Kısa bir süre oluyor ve gidiyor elimi bıraktığım zaman. Farklı bir kablo denediğim zaman gene olmuyor. Yine aynı şekilde yukarıya kaldırmam gerekiyor. Sıvı temas denilen şey de bu olmuş olsa herhalde böyle olmaz birçok aletimizde. Çünkü buraların yuvaları bozulduğu zaman oynattığımız zaman şarj alabiliyor. İçerisindeki lehimlerin bozulmasından dolayı diyebiliyorum ben. Neyse, kabul ettik. Bir 4-5 gün gene kabul ettikten sonra onarım sürecinin başlamasını bekledik. Bu arada ben bir mail attım. Delta servise bir mail attım. Parçamın değiştiğini kabul ettiğimi, yalnız değiştirdiğiniz parçayı bana göndermenizi talep ediyorum dedim. Ve YouTube kanalımın olduğunu da söyledim. Burada ben bu değişen parçanın seyircilerimle paylaşmak istediğimi de söyledim. Ve bana bu kutu içerisinde parçayı da göndermişler zaten. Onu da birazdan açıp bakacağız. Gerçi bizim çözebileceğimiz bir durum değil ama parça gelmiş. Biraz daha zaman geçtikten sonra telefonumun tamir işlemi tamamlandı. Bu baştan sona kadar olan süreç tamamen 3 haftayı geçti. Ben ayın 22'sinde, 6. ayın 22'sinde kargoya teslim ettim. 23'ünde ellerine ulaştı. Ayın 16'sında kargom benim bulunduğum şehire geldi. Yani 14'ünde oradan kargoya çıktı. 15 Temmuz olduğu için resmi daireler ve kargolar kapalı olduğu için teslim edilemedi. 16'sında teslim aldım. Yani baktığımızda 3 haftalık bir süre tamamlanmış oluyor. Yani şunu söyleyeyim. 3 haftalık bir süre keşke diyorum ben. Garantim bozulmasın diye Delta servise gönderdim ve ilk defa göndermiştim. Keşke telefon tamircisine verseydim. Bu telefonun parçayı yurt dışından da sipariş etse belki aynı duruma gelirdi ama parçayı bulmaları daha kolay olurdu gibi geliyor. Servis elinde bulundurmuyor herhalde stoğu parçanın. Bulundurmadığı için dışarıdan malzeme beklediği için, yani onlara sorsak bu şekilde söylüyorlar. Malzeme bekledikleri için süreç uzuyor. Ama şöyle bir şey var. Yasal olan süreç 3 hafta zaten. 3 haftayı doldurduklarında yeni telefon vermeleri gerekiyor. Ama tamamen 3 haftayı doldurduğunda sanki ayarlanmış gibi bana telefon 3 haftadan sonrasında teslim ediliyor. Geri geliyor. Ve bu parça nedendir? Yani kolay bulunabilecek bir parça. Sormadım ama hani bunu söyleyeceklerini biliyorum. Stoklarında parça kalmadığı için parça bekliyorlar. Çünkü orada sitede o yazıyordu, ben onarımı kabul ettiğimden sonra parça beklendiği yazdı. Bir hafta gibi bir süre parça bekledik orada.
Parça beklendikten sonra işlemimize başlandı. Keşke ben bunu servise vereceğime dışarıda bir telefon tamircisine verseydim. Hem eminim ki 150 TL'lik bir ücret alınmazdı bu parça için. Daha ucuza gelirdi. Hem daha kısa zamanda yaptırabilirdim. Elinde parçası varsa o gün içerisinde halledip verebileceklerine de eminim yani. Telefon tamircileri daha hızlı yapabilirlerdi. Bunun değerlendirmesini gene yapacağız. İlk önce şurada gelen bir parçayı şöyle göndermişler. Büyükçe bir kutuda, ondan bakalım. Şöyle büyükçe bir kutunun içerisinde benim parçam gönderilmiş. Sıvı teması bunun neresinde oluyor bilmiyorum. Ama ben elimde oynadığım zaman lehim yerlerinde hani bir şey var mı diye baktığım zaman çok da anlaşılır değil ama hafiften oynama var. Yani burası deform olmuş şarj olurken bu yuva deform olmuş. Bu değiştirilmiş ve arkadaşlar şu parçanın tamiri için 150 TL, yani bir de bu garanti servisi. Garanti servisi 150 TL benden para talep etti ve bunu aldı. Kargoyu gönderirken ücretsiz gönderdik. Eğer ücretsiz servis olmuş olsaydı bile bunlar geri gönderdikleri kargoyu bana ücretli olarak göndereceklerdi ve bu belirtiliyor zaten. Kargonun yarısını, yani ilk gönderimini kişi kendi servis karşılıyor. Servisten geri dönen kargoyu da cihazımızı aldığımız zaman kendimiz ödüyoruz. Kargonun çalışma şekli de bu şekilde. 150 TL'yi kargo bana teslim olduğunda bu parça değiştiği için 150 TL ücreti ben kargo bana teslim olduğunda kargoda ödedim. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi ben Delta servise ürün gönderdiğime pişmanım. Birinci sebebi kargoları. Hani birinci sebebi değil, sıralama karışık gidecek ama kargo aslında çok da önemli değil. Kargo ücreti, servis 8-10 TL'lik bir ücreti niye ödetiyor? Yani bu çok da masraflı bir şey değil. Her şeyi yaptın madem. Ya aslında yapmıyor da. Yani 8 liralık 10 liralık kargo bedelini sen niye yani müşteriye ödettiriyorsun ki? Bunu da öde geç. Bunu ödettiriyor. İkincisi, yasal süreci doldurmadan size telefonu kolay kolay yollamıyor arkadaşlar. Ben bunu diğer yorumlarda da şikayet olan yerlerde de baktığımda yasal süreyi doldurmadan size telefonunu yollamıyor. İkincisi de süre demiştik. Üçüncüsü, malzeme elinde zaten hani servissin. Yani bunun servis bakım işlerini yapıyorsan şu parçayı elinde niye bulundurmuyorsun? Bu parçayı da bulundurmaması da bana saçma geldi. Gene yorumlara baktığımda herkes de parça bekleniyor, parça gelecek diye yazıyı gördüğünü söylüyor. Birçok kimse bunu bekliyor parçayı. Üçüncüsü de Bu pardon dördüncüsü sıvı teması denilerek bu parçayı bana gönderdiler. Dediğim gibi bu parçada sıvı teması yok. %100 eminim. Hani rutubet de sayılıyor mu bilmiyorum. Rutubet de ortamda da değil zaten ama ben bunun arızasının neden olduğunu biliyorum. Şarj aleti takılırken burada biraz zorlanma yapılmış. Burası içerisi oynuyordu zaten. Bu yuva oynuyor. Oynadığı için lehim yerlerinde sıkıntı olduğu için sorun buydu. Ben bunu aslında tamirciye götürüp ona da baktıracağım. Aslında baktırıp da size anlatmam daha iyi olurdu ama biraz erken oldu. Bu videoyu çekmeye biraz acele ettim. Gene buna baktırıp yorumlar kısmında da bununla da bir bilgi paylaşırım size. Yani dediğim gibi sıvı teması bunda yok. Ben bundan eminim. Yani zaten varsa bile sıvı nasıl görüyorlar onu da bilmiyorum. Bu bildiğiniz kuru. Kuru bir şekilde. O zaman su gelip de zaman orayı deforme ettiyse bilmiyorum. Bir diğer konuda ben şarj aletiyle birlikte göndermiştim. Hani sorun belki şarj aleti bu parçaya sorun ve zarar veriyor olabilir. Onun da testini yapmaları gerekiyor olabilir. Bir daha bu arızayla karşılaşmamak için şarj aletini de göndermiştim ama şarj aletine hiç dokunulmamış ve paket bana geldiğinde bu normal telefon yapılmış haliyle şarja taktığımda gene şarj olmuyordu benim telefonum. Orijinal şarj aleti, gönderdiğim o şarj aleti şarj etmedi. Benim kablomun da arızalı olduğunu gördüm. Farklı bir kabloyla şarj ettiğimde ediyordu. Ama bu demek değil ki bu arızalı değilmiş, yani boşuna yaptırmışsın diyenler olabilir. Ben bu telefonu göndermeden önce daha önce farklı bir cihazda da denediğimde, şarj aletiyle denediğimde gene aynı sorunu veriyordu. Ama benim kablo gene de sorunluymuş. Onu da görmüş oldum parça değiştikten sonra. Evet arkadaşlar, Delta Servis'le ilgili yaşadığım problemleri hepsini anlatmaya çalıştım. Bir daha Delta Servis'ten bir şey yaptırmayayım bilmiyorum. Çok zor. Dedim ya, keşke garanti bozulmayacak diye göndermiştim ben oraya. Keşke göndermeseydim. Çünkü ekranımız kırılsa bile hani maliyet yüksek bir şey olur belki de bozulmasın. Yani garantiyi bozdurmayalım diye oraya göndermek zorunda kaldık ama ekranım kırılsa zaten servise girmiyor. Pilim patlasa, yani patlasa demeyeyim de pilim şişse yani ona da kullanıcı hatası diyecekler eminim. Birçok şeyde kullanıcı hatası deyip gönderiyorlar zaten. Yani ne olabilir? Yani yüksek maliyetli ne olabilir bilmiyorum. Servisler şunu bile yani ücrete tabi tuttuysa yani gelin siz karar verin. Daha diğer arızalarımızda nelerden bizden ücret isteyecekler ve bir servis şu parçayı değiştirmekten 150 TL aldıysa yazık artık arkadaşlar. Ben normal servislere bunun ücretlerini de soracağım zaten. Zannetmiyorum 150 TL yapacaklarını. Yapsalar bile hani bu kadar süre beklemezdim. 3 haftalık bir zamanımı doldurdular. Yani Ne olursa olsun yani 3 hafta az bir zamanda değil. Onunla beklettiler. O yüzden ilk önce bulunduğunuz yerlerdeki normal servislere bakın. Delta servisi tercih etmem artık. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Hani servis bunu duyar da bu videoyu görür de sen niye böyle çektin diyebilir. Hani derseler bile bu benim şahsi kararım. Benim yaşadıklarım. Ben bunu sizlere anlatmamda bir zarar olacağını zannetmiyorum. Ben firmayı aşağılamak veya onları kötülemek amacıyla değil, yaşadığımı anlatıyorum. Ben şahsi fikrim. Bir daha yani sadece bu Delta servis içinde değil, yani servis işlerine pek bulaşmak istemiyorum arkadaşlar. Diğer kararlar size kalmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.